Kocaeli'de yüz yüze eğitimin sağlıklı yürütülebilmesi için aşı seferberliği başlatıldı. Milli Eğitim'e bağlı okullarda İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri ailesinden izin alınan öğrencilere koronavirüs aşısı uyguluyor. Şimdi okullardan birine gideceğiz. Arkadaşımız Halit Yılmaz bizi bekliyor ayrıntılarla. Halit, tabii altını özellikle çizdim. Ailesinden izin alınan öğrencilere yapılıyor bu uygulama. Nedir detaylar, senden dinleyelim lütfen.
Ahmet Görmez, Kocaeli Valisi Seddar Yavuz okullarda hem hijyen konusunda hem de öğrencilerin aşı yapılması konusunda talimat verdi. Bu talimat üzerine ekipleri çocukların hem hijyen eğitimleri hem de aşı olmaları konusunda önemli bir çalışma yürütüyor. Şu anda kameraman arkadaşım Muhammed Ali Aksakallı ile birlikte Dereli Okulları yerleşkesindeyiz ve burada on iki yaş üzerindeki öğrencilere aşı yapılması için çalışma başlatıldı. Şimdi arkadaşım hem o çalışmaları arkada görürken ben de üzerine durumu aktarmaya çalışacağım. on iki yaş üzeri öğrenciler ebeveynlerinin izinleri olması kaydıyla, onam formlarıyla birlikte okullarda oluşturulan aşı odalarında aşılanıyorlar. Tabii bu öncesinde çocuklara aşıyla ilgili bilgiler aktarılıyor ki şu anda işte izinleri alınmış olan öğrenciler aşı olmaya hazır. Son bilgilendirmeleri yapılıyor. Neden aşı olmaları gerektiği, aşı hakkında hangi hakları var onları aktarıyorlar. Velilerinden alınan onam formlarıyla birlikte de aşı işlemleri gerçekleştiriliyor. Kocaeli'de özellikle milli eğitimde bağlı öğretmenlerin yüzde doksan ikisi aşılı. Yani diğer taraftan da öğrencilerin özellikle genç yaştakilerin bulaş noktasında çok daha etkin olabilecekleri göz önünde bulunduruluyor ve az önce aktarılan buradan gittiğinizde anne, baba ve ebeveynlerinizin haricinde büyüklerinize, dede ve ninelerinize de şayet varsa virüsü taşımamanız için aşı olmanız gerekli diyor. Veyahut da süreçte olur da koronavirüse yakalanırsanız o süreci kolay atlatabilmeniz açısından aşı olmanız gerekiyor. Bu noktadaki bilgiler kendilerine aktarılıyor. Diğer taraftan da doğru el nasıl yıkanır da bütün okullarda, Kocaeli'de Milli Eğitim'e bağlı bütün okullarda hem İl Sağlık Müdürlüğü ekipleri tarafından hem de okullarda öğretmenler tarafından aktarılıyor. İşte şimdi bugün burada Dereli Okulları yerleşkesinde on iki yaş üzeri öğrencilerde ailelerinden onam alınmış öğrenciler için aşı çalışmaları başlatıldı ve öğrenciler bu noktada aşılarını yaptırıp evlerine gidebilecekler. Dediğim gibi aşı önemli, bulaşın artmaması için ve yüz yüze eğitimin aksamaması için aşı çalışmalarının önemi defalarca vurgulanıyor ve yoğun bir çalışma devam ediyor. Kocaeli'de on iki ilçede il ve ilçe sağlık müdürlükleri, il ve ilçe milli eğitim müdürlükleri bu konuda çocukların sağlıklı bir şekilde aşılarını yaptırabilmeleri için çalışmalarını yürütüyor. Toparlayacak olursak Kocaeli'de Vali Seddar Yavuz'un talimatıyla birlikte İl ve ilçe sağlık ve ilçe milli eğitim müdürlüklerinin, il ve ilçe milli eğitim müdürlüklerinin okullarda hem yüz yüze eğitimin sağlıklı, temiz, hijyenik bir şekilde yürütülebilmesi için hem de koronavirüsle mücadele kapsamında onamları alınmış, velileri onay vermiş olan öğrencilerin aşıları buralarda yapılıyor diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım. Ahmet Görmez.